Efendi Hazretleri bir keresinde Emir Sultan'a gitmişti. Buradan yirmi beş sene önce. Buraya geldikten sonra o zamanki istihareci dedi ki Efendi Hazretleri Emir Sultan'ın kabrini ziyaret ederken kabrin üzerinde birilerini gördüm dedi. Ya öyle mi dedi. Efendi buyurdu ki arabayı hazırlayın çabuk dedi. Araba hazırlan, hazırlandı, atladık gittik diyor istihareci. Orada efendiye bir liste verildi. Cemaatin içerisinde hocalara özel tembihte bulun, özel vaaz ver dendi. Dünyaya fazla bağlanma karakteri ve adeti oluşmaya başladı. Bir arkadaşım var, Hikmet Kurt, Sefaköy'de Kur'an kursu hocasıydı. Dedi ki, Bayram abi dedi, ben listeyi gördüm dedi. İsmail Ağa'da ne kadar hoca varsa hepsinin ismi var orada dedi. Bir kişinin ismi yoktu. O da İhsan Efendi. Dünyacı değildi kesinlikle. Allah için yaşar, Allah için konuşur, Allah için gezerdi. Sonra efendi bir araştırma yaptı. Falan hocanın falan yerde işte inşaatı var, bilmem kimin nerede arsaları aldı götürüyor. Kimisi oto alım satım, kimisi bir daire, bir daire daha, bir daire, bir daire daha vesaire. Bu arada aklıma geldi, kusura bakmayın. Bir iftira dolaşıyor ortalıkta. Benim güya on iki tane dairem varmış. Yalan, yalan, yalan. Bu kapıda ne hikmetse, fî sebilillah, hasbeten lillah, ridaen lillah, hizmet yapan insanlara çamur atılıyor. Yani bir işin farkındayız ama böyle şeylerle alakam olmadı şimdiye kadar.